Of arkadaş ya. Of of. Ulan o o şerefsiz Faruk yüzünden var ya, başımıza gelmeyen kalmadı anasını satayım ya. Of of. Ne çektik biz arkadaş, ne çektik ya. Ulan Tayfun ne yapıyordur Allah bilir şu an ya.
Ulan Tayfun, ben sana ne diyeyim şimdi ha? Ne diyeyim? Oğlum siz niye böyle bir şey yaptınız ya? Ya siz ne biçim bir manyaksınız oğlum? Lan liseden mezun olacakken bu olacak iş mi ya? Üstüne böyle disiplin soruşturması yemişsin. Okulun müdürü Ahmet müdürden. He? Oğlum siz hiç akıllanmayacak mısınız ya? Allah Allah. O arkadaşın Hüsnü fiştekledi değil mi seni? Şerefsiz o oğlu şerefsiz. Sen de ona uydun. Beraber şerefsizlik yapıyorsunuz. Ah ne ala ya. Allah Allah. Bak bir daha onunla görüşmüyorsun. Hiçbir şekilde. Eğer ben görürsem çok kötü olacak. Bunu duydun mu?
Ya ana ne oldu Allah'ını seviyorsan ne oldu ya? Ya tamam da o benim o bizim o suçla bir alakamız yok. Yemin ederim bir alakamız yok bak. Yemin ediyorum o kadar ya. Lütfen bak inan, inan bize ya. Müdüre de yalvardık zaten. Müdür bize disiplin soruşturması e, geçirtti ya. Ulan yarın dis soruşturma başlayacak ya. Ulan sınıf tekrarı mı yaparız artık? Nasıl bir şey yaparız bilemiyorum yani. Bana ne, bize niye kızıyorsun ya? Biz ne yaptık ki? Allah'ını seversen.
Oğlum bak bana yalan söyleme. Müdürüm, müdür Ahmet Hocam sizin çantalarınızdan kopya kağıdı bulmuş. Her ikisi içinde. İki, hem senin hem de diğer arkadaşın Hüsnü'nün çantasında bulmuş. Oğlum bildiğiniz sizin yazılarınız lan bunlar. Harfi harfine her şey aynı lan. Bu yazıyı sen yazmışsın oğlum. Kendini bana mı inandırıyorsun sen? Allah Allah. Anneye de cevap verilmez bu arada. Sus bakayım sen. Yarın disiplin soruşturmasını nasıl atlatacağız ben onu düşünüyorum şu an. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu çocuk böyle niye böyle yapıyor ya? Niye niye? Sen bizden ne istiyorsun oğlum?
Annem ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen ya? Vallahi biz bir şey yapmadık diyorum ya arkadaş. Niye herkes bize inanmıyor ya? Ya yeminle çıldıracağım artık ya. Yeminle çıldıracağım.
Keşke ölsem de kurtulsam diyorum içinden. Bu nedir ya? Ulan bu nasıl bir ızdıraptır arkadaş ya? İyi bakalım. Yalnız bak dediğim gibi hiçbir şekilde helal ve çok koşulda konuşmuyorsun ve konuşmayacaksın. Beni anladın mı yavrucuğum şimdi? Şimdi ne, ne yapıyorsan yap. Ama sakın o Hüsnü şerefsiziyle konuşma.
Ya ana tamam, ne olacak ya? Ulan bu anam da iyice kafayı yedi ha. Ulan biz bir şey yapmadık diyoruz. İnandıramıyoruz kendimizi arkadaş ya. Ulan ben şu Hüsnü'yü bir arayayım bakayım lan. O ne yapmış?
Şimdi gel bakalım seni gidi haylaz Tayfun seni. Oğlum siz, sen ve arkadaşın Hüsnü niye birlik olup arkadaşınız, diğer arkadaşınız, pardon ya, sınıf arkadaşınız demeliydim. Sınıf arkadaşınız Faruk'a niye kötü kötü davranıyorsunuz oğlum siz? Ee, okulun müdürü Ahmet Hoca söylemese haberimiz olmayacaktı ya. Oğlum siz neler yapmışsınız böyle? Kopya çekmek de neyin nesi? Müdür sizin her ikinizin, her ikinizin çantasında da kağıt bulmuş iki tane. Oğlum kopya kağıtları var. Onlar kopya kağıtlarıymış lan. Söylemiyorum ya. Sinirden elim ayağım titriyor. Oğlum niye böyle yapıyorsun sen? Niye niye? Hem de okulun son haftası. Ben nasıl yapacağım şimdi? Üstüne bir de disiplin soruşturması geçirmişsiniz. Allah iyiliğini versin senin.
Yahu güzel anam. Canım anam. Vallahi billahi bizim bir alakamız yok. Yemin ederim bizim bir alakamız yok ya. Ya artık ben var ya, müdürün karşısında da zaten üç buçuk attım korkudan. Senin karşında da atıyorum şu an ya. Ya biz bir şey yapmadık diyorum. Yapmadık. Niye inanmıyorsun sen bana ya? Vallahi bile artık yeter yani. Çıldıracağım şimdi. Bu nedir ya?
Psikolojim bozuldu artık. Yeter ya. Yapmadık diyorum. İnanmıyorsunuz ya. Ne yapabiliriz daha sizin için? Halen daha mı maval okuyorsun sen ya? Ya yemin ederim çıldıracağım artık, çıldıracağım. Bu nedir lan? Bağırmaktan seslerim kısıldı artık, yeter. Seninle mi uğraşıp duracağım ben? O arkadaşın Hüsnü'yle görüşmeyeceksin. Bak beni delirtme. Yoksa sonuçları çok kötü olur. Anlayabiliyor musun?
Tabii ki anlayabiliyorum. Ha. Güzel anacığım benim. <laughs> Arkadaş ya. Ulan var ya, biz bir şey yapmadık diyoruz. Nedense hep bize takıyorlar, hep bize takıyorlar ya. Allah Allah. Bu işin sonucu nereye varacak acaba, çok merak ediyorum. Bir saniye anacığım, telefon çalıyor, bakmam lazım. Hey Hüsnü birader, hayırdır? Ne oldu ya? Canın sıkkın gibi. Yoksa sende de mi aynı durumlar oldu lan? Oğlum var ya, biz bu beladan nasıl kurtulacağız arkadaş? Bir akıl ver bana ya. Hatta şunu bir Faruk'u bir kız- köşeye sıkıştıralım diyorum ya. Allah Allah. Oğlum bu çocuk bizim başımıza bela oldu lan. Kene gibi yapıştı, kanımızı emiyor sanki. Hüsnü, acil bir şey yapmamız lazım birader bak, yoksa işin sonu kötü, çok kötü yerlere varabilir yani. Ba- Biz de varmasını istemediğimizden şu Faruk'u bulmamız lazım. Şerefsiz bir kaçtı, bulamıyoruz ama okulda soracağım onun ben hesabını soracağım. Beklesin o. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Okula gelecek o zaten. Daha disiplin soruşturması yedik ama daha gidiyoruz yine okula. A- Ama ben o ıı, Faruk'un var ya amel defterini kapatacağım birader. Sen ne düşünüyorsun? Aynen ha birader, doğru diyorsun ha. Oğlum bu Faruk bize az çektirmedi lan. Üstüne bir de ders esnasında bu disiplin olmadan önce arkamızdan kötü kötü şeyler konuşuyordu hatırlarsan. Sen de haklısın yani. Bu, bu Faruk'un işini bitirmek lazım da şöyle bir husus var birader. Yalnız bu eee Hacer Hoca tayini çıkmış lan. Sen onu duydun mu? Ne? Ne? Nasıl ya? Allah Allah. Oğlum ne diyorsun sen? Nasıl tayini çıkmış bu hocanın ya? Oğlum bu daha bu hoca daha yeni gelmedi miydi lan? Arkadaş bir iş bir işte gariplik var ama nerede gariplik var? Ulan biz disiplini yere iki hafta oldu. Kadın iki haftada resmen tayinini istemiş lan. Şu şansa bak ya. Bence var ya bu işin altında bir sebep var da ben biliyorum aslında, anlatayım sana. Bu f- bize iftira atıldı yani. O iftira oldu dolayısıyla kendi üzerine leke gelmemesi için başka yere tayinini istedim. Çok iyi anlamış olabilirim aslında. Ulan o Faruk yok mu o Faruk? Bela oldu başımıza. Bela bela.
Kene gibi. Bir yapıştığımı bırakmıyor. Kanka aşağıda parka gidelim hadi. Bankta or bankın orada buluşuruz hadi. Ha birader l- parka çıkacağız dedin. Oğlum biz restoranta gelmişiz lan. Ne yapacağız oğlum bu restoranda? Hayırdır? Ya birader şimdi parkta dedim de hani bizim evin parkı bizim eve bayağı yakın olduğundan anam e, işkillenir yani. Hem seni de gö- görür o arada. Şüphelenmesin falan diye iş yaptım birader. Yok beni biliyorsun yani. Ben sıkı bir adamım. Önlemimi alırım ilk önce. Sen ve önlem ha. Güldürme lan beni. Oğlum bu nasıl önlem lan? Yemek mi yiyeceğiz yoksa burada? Ne var yani kanka, yani kötü mü ettim hani en azından burada yeriz bir şeyler diye. Hem biraz değişiklik olur. Başka bir hava katar bize. Zaten biraz para da var ya- yanımızda. Benim yanımda kredi kartı var. Senin yanında ne var birader? Yiyelim içelim. Ondan sonra konuşuruz bakarız. Zaten yarın da okul var. Yarın okula gitmemiz lazım acilen akşamüstü olmadan. Ee, ak- Zaten şu an saat e, on dört sıfır sıfır, akşama daha dört saat var. dört saat içinde yemeği yeriz. Ee, sohbet vakit e, sohbet ederiz, vakit geçiririz. Ondan sonra yaparız bir şeyler ya. İyi yiyelim bakalım hadi. Vallahi arkadaş dört saat ne ara çabuk geçti ya. Saat akşam altı olmuş lan. Bizimkiler bizi fark etmeden biz dağılalım birader. Yar- yarın okulda görüşürüz dedi. Ulan harbiden ha. Ne ara bu kadar saat geçmiş ya. Ulan dört saat dört saniye gibi geçti lan resmen. Neyse hadi Allah'a emanet kanka, görüşürüz. Yarın okulda. Eyvallah birader. Selamın ale. Ana. Ahmet hocam ne arıyorsunuz burada siz ya? Şaşırdım ben doğrusu yani. Bir müdürün öğretmen koltuğunda oturup be, öğrencileri beklemesi de hayırdır ya?
Hayır mı değil mi orasını sen karar vereceksin. Tayfuncu, ben sizi o kadar azarladım. Kızdım, bağırıp çağırdım. Ama ne oldu biliyor musunuz? Sizi disiplin kurulu Şevket Bey'e şikayet ettim ve o sizin ifadelerinizi alacak yavaştan. Şimdi mutlu musunuz yavrum he? Hele bu lisenin son haftası he? Beni delirttiğiniz iyi mi oldu lan? He? İyi mi oldu?
Ulan gene böyle sinirlendiriyorsunuz var ya. Seninle ne, siz de nereye varacağız bilemiyorum yani ha.
Ne? Disiplin kurulu mu? Hocam bizi disipline mi şikayet ettiniz ya? İnanamıyorum ben. Vallahi bak biz bir şey yapmadık dediğim halde. İnan, niye inanmıyorsunuz hocam bize ya? O Faruk'un gazına gelerek mi?
Ya kes. Beni kendini bana anlatma evladım. Sen derdini git Şevket Bey'e anlat. Şevket Bey senin derdini falan çözer yani.
Tabii ki hocam. Sen gel bakalım buraya, gel gel. Sen niye bizden kaçıyorsun lan? Şerefsiz. Hiç mi utanman sıkılman yok lan? Sen, senin yüzünden biz cehennem ızdırabı çekiyoruz. Cehennemin azabını çekiyoruz ya. Ulan bak senin yapacağın işin var ya ben. Sen gel lan buraya. Bitirdim lan seni. Bitirdim.
Ne yani kardeşim? Siz, siz bana benim arkamdan o kadar konuşuyorsunuz kötü kötü. Tamam olmuş olabilir yani ama bu- o daha önceki senin bahsettiğin konularla benim hiç alakam yok. Yemin ederim hiçbir alakam yok. Ama sen kaşındın. Al sana.
Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Kimsin lan? Şerefsize bak. Hem suçlu hem güçlü. Dur birader, sen bana bırak. Sen bana bırak. Sen az ke- kenarda dur. Ben bu salağın işini halledeceğim. Bekle sen. Sabret. Gelelim senin fasulyelerinin faydalarına, faydalarına Farukcuğum. Ulan hem bizim çantalarımıza kağıtlar koyuyorsun. Kopya kağıdı. Hem de sınav günü. Ondan sonra da bizi ş- ispiyonlayıp şikayet ediyorsun. Yok bu bu ikisi şu kopya çekti. Yok şöyle yaptı, böyle yaptı. Ondan sonra yıktın bizim üstümüze disiplin suçunu. Onun üstüne iki hafta disiplin izin almışsın. Aynı zamanda o iki hafta içinde de hani ne hikmetse Hacer öğretmen buradan ta- tayin olmuş. Senin bu işte bir alakan var mı?
Ama ne yapayım Hüsnücüğüm? Siz de benim arkamdan konuşup duruyorsunuz ikide bir kardeşim. Allah Allah. Yalan mı söyleyeceğim? Sürekli yok o bu yol yaptı. Bilerek mi yapıyorum sanki ha? Rahatsızım oğlum, rahatsızım. Benim sinirimi tepeme attırma lan.
Senin, senin sinirin atsan olacak, atmasan olacak lan. Sen bir de bana kafa mı tutuyorsun şerefsiz? Dur ben senin bir işini göreyim be. Amel defterini düreyim senin. Bekle sen, bekle. Aldın mı şimdi dersini ha? Düzenbaz sahtekar seni. Hem bizim üstümüze iftira at, ondan sonra kendin elim üstüme ol çık aradan. Yok ya. Bu senin, seninle bu bir ödeşmeydi. Kusura bakmayacaksın artık. Öyle değil mi kardeşim? O kadar iftira attın üstümüze çünkü.
Ulan oğlum siz görürsünüz lan. Siz görürsünüz. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Ahmet hocam. Ahmet hocam. Bu iki serseri yine bana saldırmaya başlıyor. Yardım edebilir misiniz? Bunlara bir çeki düzen verin ya. Oğlum ben size demedim lan bu çocuğu rahat bırakın diye. Ha? Siz hangi yüzü bu çocuğu darlıyorsunuz, tartaklıyorsunuz lan? Zaten disiplin yemiştiniz. Üstüne bir de bu. Siz sınıf tekrarından da beter yapacaksınız oğlum. Siz direkt çıraklığa gidiyorsunuz. Bu nedir sizden çektiğim ya? Bir değil iki değil anasını satayım. Sizin bin tane bukaltınız var. Ne yapacağım ben sizde?
Vallahi müdürüm ister ne yap ister ne yapıyorsanız yapın ama biz görevimizi yaptık. Siz bu siz taraf tutuyorsunuz. Bizi korumuyorsunuz. O gidiyorsunuz o şerefsiz Faruk'u koruyorsunuz. Siz nasıl müdürsünüz ya?
Kimsin lan sen benim müdürlüğüme laf ediyorsun? Orası beni ilgilendirir, seni değil. Ayrıca bu işler seni aşar. Ulan Tayfun, ayrıca seni de yaktım oğlum. Seni de beklesen. İkinizi disipline vermezsem bu sefer. Zaten disiplin kurulu Şevket Bey geldi şimdi. Onunla görürsünüz hesabınız oğlum siz. Onun da.
Vallahi müdürüm ister kızın ister bağırın çağırın ama biz görevimizi yaptık. Biz sadece o adi şerefsiz Faruk denen o arkadaş müsveddemizi bir, bir güzel ders verdik yani. Tartakladık demeyelim de hani ders verdik şekilde lanse edersek sevinirim.
Ben ayrıca disiplinden disiplinden de korkmuyorum yani. Ondan da haberiniz olsun. Beni bunlarla korkutamazsınız.
Kimsin ulan sen bana mavalı okuyorsun? Ha? Kimsin lan sen? Yürek miydin oğlum? Siz disiplini Şevket Bey'e anlatırsınız dediğim gibi. Artık sizinle daha fazla uğraşamayacağım yani. Bıktım. Yıldım. Ayrıca Şevket Bey ikiniz de sırasıyla sorguya alacak. Ondan da haberiniz olsun.
Şimdi söyleyin bakalım. Siz böyle bir şeyi neden yaptınız? Ha dur. Siz, sen, siz söylemeden ben anlatayım. Hatta bana o, bu okul müdürünüz Ahmet Bey bana anlatmıştı. Yok efendim F- Faruk diye bir arkadaşımız varmış. Yok efendim o sizin çantalarınıza kağıt, kopya kağıdı koymuş sınav günü falan filan. O tabi e, Hacer Hoca da bunu yakalamış ve sizlere bu Ahmet müdürümüze şikayet etmiş. Ve gereken işlemleri yapmış. Siz hala inkar ediyorsunuz. Yok onu yapmadık, bunu yapmadık. Hatta son son zamanlarda yalvarmışsınız böyle. Yalvarmışsınız. Ya çocuğum siz nasıl bir şekilsiniz anlatamıyorum ki ya. Hani anlamıyorum ki ya. Nasıl oldu bu olay? Anlat bakayım. Ya Şevket hocam, yeminle bizim bir alakamız yok ki. Arkadaşımız Faruk bizi iftira attı ve olay nereden nereye geldi arkadaş. Bu ta buralara geldik hocam. Yani bizim bir alakamız yok. Başta da dediğimiz gibi. Ne yaparsanız yapın. Cezamızı çekmeye razıyız. Her şey bunlardan ibaret. Anlatacak bir şeyim yok daha fazla. İyi bakalım. Öyle olsun. Yalnız sizi okuldan at- atıyorum, haberiniz olsun. Şimdi git diğer arkadaşın Hüsnü'yü çağır bana çabuk. Tamamdır hocam. Hey sen, bir de anlat. Ee, Hüsnücüğüm, anlat bakalım. Nedir bu olay?
Vallahi müdürüm hani ne yalan söyleyeyim şimdi. Pardon müdürüm de- diyecektim. Müdürle disiplin kurulunu, o disiplinciyi karıştırıyorum da kusura bakmayın. E, şey oldu ya. Biz e, Y K S sınavı vardı. Y K S sınavından biz bir gün önce planlar yapıyorduk. Hani nasıl çalışırız ederiz falan filan. Bu geldi bizim arkam, bu Faruk denen şahıs bizim en arka sıramızda oturuyordu. Biz bir şey yapmadığımız halde arkamızdan konuşup konuşup sonra biz bir şey iki bir şey deyince de hemen alındı ve intikam almaya başladı. Yani bütün olay bundan ibaret. Siz nasıl anlarsınız bilemiyorum tabii ki ama dediğim gibi biz, biz hiçbir şeyden korkmayız. Ne ceza verirseniz ona, ona razıyız. Ya oğlum var ya aynısınız lan. Tıpatıp aynısınız ya. Ayrıca Tayfun'u da okuldan attım, seni de okuldan atıyorum. Ne halin varsa gör. Artık bu okuldan değilsiniz. Başınızın çaresine bakın. Ne Şevket hocam, ne diyorsunuz siz ya? Bu nasıl olur? Biz bir şey yapmadığımız halde siz biz beni okuldan mı atacaksınız? Yani bizi Tayfun'la beni. Hocam bu büyük bir haksızlık ya. O zaman Faruk'u da atın, oldu olacak. Tam olsun bari. Sadece ikimiz olmasın. Kardeşim çocuk bir şey yapmamış. Siz niye bu çocukla uğraşıp duruyorsunuz? He? Oğlum eninde sonunda okuldan atılacağınız belli değil mi sizin? Siz niye hala bu çocuğun üzerine gidip duruyorsunuz ya? Bu çocuğun yüzünden yeni gelen öğre Hacer Hoca da hoca bile tayinini istedi lan iki haftada. Sırf bu sizin bu sizin yüzünüzden bu şeylere daha olaylara daha fazla maruz kalmamak için ayrıldı bizim buradan, tayinini istedi de. Ulan oğlum siz ne biçim bir şeysiniz ya. Atıldınız oğlum galiba, atıldınız artık, daha fazla bir şey söyleme de sorma da. Yeter artık ya. Bıktım oğlum sizden, bıktım bıktım. <laughs> Ya niye ya niye niye? Niye bunlar hep bizim başımıza geliyor? En sonunda da okuldan atıldık Tayfun'la ben ya. Arkadaş psikolojim yerle bir oldu anasını satayım ya. Vallahi billahi ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Bilmiyorum ne yapacağım vallahi billahi ya. Of of. Hele annem bir öğrenirse var ya benim kellemi koparır kellemi.